Muhammed Aleyhisselam'a düşmanlık yapan, lanet okuyan kim varsa Allah daha dünyadayken hesabını kesiyor. Siz siz olun, Allah'ın dostlarına karşı asla düşmanlık etmeyin. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. Burada kim girdi olaya şimdi? Devreye kim girdi? Karısı girdi. وَامْرَأَتُهُ, onun karısı da var ya, hammâletel hatab. Odun hamalı olacak cehennemde. Yine karısı hakkında da gelecekten haber. İkisinin de iman etmeyeceği kesin. Peki karısının özelliğine tek suçu Ebu Leheb'in karısı olmak mı? Hayır. Muhammed Aleyhisselam'a düşmanlık yapan, lanet okuyan kim varsa Allah daha dünyadayken hesabını kesiyor. Siz siz olun, Allah'ın dostlarına karşı asla düşmanlık etmeyin. Çünkü kutsi hadiste, Buhari metninde kutsi hadistir. Kim benim bir velime, bir dostuma düşmanlık ederse ben onun düşmanıyım. Onun hasmı benim diyor Allahü Teala Hazretleri. Bu Muhammed Aleyhisselam olabilir, diğer peygamberler olabilir, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden bir alim, bir Allah dostu olabilir. Kim bunlardan bir tanesine düşmanlık ederse Allah onu helak ediyor. Hasmı, düşmanı bizzat kendisi oluyor. Bugün Vehhabi Seleficilerin lanetlenmesinin, çarpılmasının ve kafire kulluk etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de Allah dostlarına, alimlere ve şeyhlere düşmanlık etmesi. Onlara müşrik ve kafir demesi. Bundan dolayı Allahü Teala akıllarını alıyor, ahmaklaştırıyor ve kafirlere düşmanlık etmektense Müslümanlara düşmanlık etmeyi ve kafir demeyi uygun görüyorlar. Vehhabi ile Şii konuşuyor. İsrail'e ne zaman sıkacağız diyorlar. Bir karikatür gördüm. Çok çok güzel yapmışlar. Vehhabi ile Şii yan yana namaz kılıyor. Bir tanesi Vehhabi diyor ki Şii'ye, İsrail'e ne zaman vuracağız diyor İsrail'e. Ne zaman onlara savaş ilan edeceğiz? Şii de diyor ki Müslüman oldukları zaman savaş ilan edeceğiz. Çünkü onlar şu anda Yahudi, bizim dostumuz. Ne zaman ki Müslüman olacaklar, biz o zaman İsrail'e savaş ilan edeceğiz. Vehhabilerle Şiilerin Müslümanlardan başka düşmanları yoktur. Bu ümmetten başka düşmanları yoktur. Hayatları boyunca hep Müslümanlarla savaşmış, Müslüman kanı içmişlerdir. Kafirlere tek kurşun atamazlar. Akideleri bu çünkü. Ümmeti parçalamak için içimize sokulan Truva atları. Allahü Teala bunlara hidayet versin. Amin. Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil. Özelliği ne? Muhammed Aleyhisselam ne zaman bir yere gidecekse, nerede namaz kılacak biliyor. Hangi evleri ziyarete gidiyor, nerede sohbet yapıyor hepsini biliyor. Yerler tespit edilmiş. Gece vakti kalkıyor, dikenli dikenli dallar buluyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın gideceği yollara bu dikenli dalları serpiştiriyor. Odun hamalı tabiri Allah'ımızın buradan geliyor. Bu dikenli dalları alıyor ve bir urgana bağlıyor dikenli dalları. Sırtında taşıyor. Zengin bir kadın başkasına da yaptırabilir. Ama kini o kadar fazla ki ben yapacağım diyor. Muhammed'e bu eziyeti ben vereceğim. Allah'ın peygamberine selam olsun. Sen eziyet vermeye çalışsan ne olur? Allah onu yücelttikten sonra sen kin gütsen, küfretsen ne olur?